Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün slime videosu çekiyoruz. Gene arkadaşım Kurbağa da yanımda. İlk slime denemem olacak. İnşallah çok güzel bir slime olur. Ee, hemen malzemelerimizi başlayalım çünkü çok heyecanlıyım. Hemen malzemelerimiz beyaz tutkal, boraks, tıraş köpüğü ve sim. Biz boya kullanmayacağız. Boya kullanacaktık da tıraş köpüğümüz mavi, mavi, beyaz hiç fark etmez. Mavi renkte olacağı için biz boya koymadık, koymayacağız. Hemen slime yapmaya başlayalım o halde. Öncelikle beyaz tutkalımızı açıp tutkalımızı biraz şu şekilde koymaya çalışıyoruz. Şuradan şu şekilde yapmaya çalışıyorum da. Bu olacak. Evet arkadaşlar, biri büyüğünüzden yardım alarak tutkalın hepsini dökün. Biz hepsini döktük ve bunu hemen karıştıralım. İyice. Şu şekilde katılaşıyor yavaş yavaş. Ki daha bitmedi, daha çok malzememiz var. Uyut elime yapıştı. Neyse, böyle devam edebilirim. Bu şekilde. Yeter bence. Oldu gibi. Evet. Hemen tıraş köpüğümüzü alalım. Pofuduk olacak. Arkadaşlar bakın abi. Oy, çok döktüm. Bir anda çok geldi. Niye böyle oldu ki? Çok kabaracak. Hemen karıştırmaya devam. Hmm. Tıraş köpüğü böyle geldi. Bence çok güzel olacak. Alalım. Evet. Tıraş köpüğümüz biraz kötü çıktı ama olsun. Bunun sayesinde bence olacak. Şuradan tuta tuta elimi mahvediyorum. Şuradan tutkalları alttan da alalım. Şu şekilde altta tutkallar var.
Hı. Tamam. İyice olmaya başlıyor. Kabardı. <laughs> Kek gibi kabardı sanki. İyice karıştıralım. Alttan bakalım, bakalım, bakalım. Dağıldık, tutkallar var. Altları <laughs> karıştırıyorum bu şekilde. Ee, oh, güzel oluyor. Arkadaşlar herhalde tıraş köpüğünün böyle çıkma sebebi herhalde ben önceden de sallamıştım. Herhalde ondan. Ama böyle çıkması sayesinde oluyor. Kıvamına geliyor herhalde. İnşallah da olacak. Bence oldu. Hemen elimin her tarafını mahvettim. Tutkal, ay tutkal diyorum. Ee, boraksımızı alıp dökelim. İyice dökelim. <laughs> Sonra lazım olursa diye böyle kenarda dursun ve ben yeniden yapmaya devam ediyorum. Katılaşınca, olunca elimizi temizleyebiliriz. Olmazsa da artık elimizi yıkarız. Olmaya başladı. Slime'lar böyle tam olmaya başlayınca küçülür. Benimki de yavaş yavaş küçülmeye başladı. Daha büyük hatırlarsınız. İyice küçüldü. Tıraş köpüğü birazcık daha mı eklesek? Sanki birazcık daha eklemem gerekiyor. Çok küçük oldu bu. Tıraş köpüğü hem de katılaşır. Ben hemen tıraş köpüğü dökmeyelim. Elimde köpük köpük oldu. Boraksımızı tekrar dökelim iyice. Ki çok katılaşsın. Katılaşmasını istiyoruz biz. İlk yapmam. O yüzden bence inşallah olur. Hop. İyice küçüldü. Anne. Evet, yapmaya devam ediyoruz. Kıştır kıştır kıştır. Birazcık daha boraks. Boraksın herhalde hepsini dökeceğim ben bu videodan. Elimin her tarafı köpük oldu. Bakar mısınız? <laughs> Ama devam.
Aa, olmaya başladı sanki. Ama karıştırmaya devam. <laughs> Karıştırsak kolay herhalde. Boraksı iyice yaydıralım slime'ımızı. Evet, katılaşıyor. Köpük köpüktü. Şöyle yanlarından tıraş köpüğümüzü de alalım. Yanlarımızına tıraş, tıraş köpüğü gelmişti. Devam. Ha. Ha. Şu şekilde uç. Damlama. Ve <laughs> yine boraks. Şöyle az çünkü katılaşmaya yavaş yavaş başladı gibi. İnşallah olacak. Evet. Birazdan herhalde elimi sokacağım ben. Katılaşıyor. Oley oluyor. Tabağın da her tarafını herhalde mahvettim. Çok kötü oldu. <laughs> Hmm. Hop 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 hop. Evet oluyor. Ama birazcık daha boraks ekleyeceğim. Ama çok şey oldu. Herhalde bu son olsun artık. Biraz dökelim de <laughs> bence bu son olsun. Bundan sonra artık karıştırmaya geçelim. Oo. Ne olacak? Elimi artık bence sokayım. Masa kirlensin bence. Sonra sileriz. Hazır mısınız? <laughs> Soktum. Sokuyorum. Bakın arkadaşlar biraz katılaşmaya başladı. Şöyle biraz da elimde yoğurursam. Ah. Ah. Şu şekilde elimle karıştırayım. Ellerimi sıyırayım. Tıkır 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 tıkır. Kaşık yardım olmadan çok zor. Tabakta kirlensin, ne yapalım artık, zaten iyice kirlendi. Kirlettik. Slime yapacağız diye kirlettik. İyi şey. <laughs> Ay. Olmuyor. Ama ben bu slime'ı yapmay yapacağım. Yapmayacağım diyorum. <laughs> Yapacağım. Zorlansak da olmasa da sıvı olsa da ben bu slime'ı yapacağım. Hem boraksımız var.
Oh my God.